Herkese selamlar, ben Selim. Yepyeni bir cihazla karşınızdayım. Cihaz General Mobile'ın Mart ayı sonunda piyasaya sürmeyi düşündüğü Planet modeli. Öncelikle çok kısa General Mobile markasından ben size bahsetmek istiyorum. Marka 2011'in başında TELPA bünyesine katılarak tamamı yerli sermayeli cihazlar üretmeye başladı. Bunun yanı sıra Başbakanlığın başlattığı Fatih Projesi kapsamında okullara tablet PC dağıttı. Açıkçası teknoloji anlamında marka rüştünü ispat etmiş oldu bu noktada. General Mobile'ın akıllı cihazlar serisinde olan Fox, Ultimate Slim ve eTab'den sonra çıkardığı yepyeni cihaz olan General Mobile Planet modelini sizlere tanıtacağım. Cihazı elimize aldığımızda ezber bozan bir tasarımın olduğunu görüyoruz. Diğer Android cihazlarda bulunan 16'ya 9 ekran formatının haricinde 4'e 3 bir ekran kullanılmış. Bu 4'e 3 ekran cihazın internet sitelerinde dolaşılmasını daha kolay kılıyor. Bunun yanı sıra mail okumayı çok ergonomik hale getiriyor. Mail okumayı ergonomik hale getirmesi de bu noktada business phone olmasını gösteriyor. Cihaz üzerine ilk girişimizde bizi bir tuş kilidi arayüzü karşılıyor. Bu tuş kilidi arayüzünden direkt internete giriş sağlayabiliyoruz. Mesajlarımıza, müziğe, müzik arşivimize girmesini sağlayabiliyorsunuz. E-maillerinize, tuş kilidi ve çağrı kaydınıza girebiliyorsunuz. Direkt tuş kilidini açtıktan sonra bize bilindiği gibi Android'in widget bulunan ekranları karşılıyor. Direkt Android'in widget ekranlarından multimedya özelliklerini, Facebook ve Twitter'a tek tuşla giriş yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Ben kullanırken kendi Facebook hesabımı senkronize ettim. Oldukça başarılı. Konum paylaşma, konum belirtme bu noktada güncellemeleri oldukça başarılı. Cihaz üzerindeki bazı özelliklere değinmek istiyorum. 1 GHz Qualcomm Scorpion işlemci bulunuyor. 1 GHz Qualcomm Scorpion işlemcinin bu noktada cihaz entegrasyonu oldukça başarılı. Dahili hafızası 350 MB, 32 GB'a kadar hafıza kartı destekliyor. Kutu içerisinden 4 GB'lık hafıza kartı çıkıyor. 512 MB'lık bir RAM'i var. 354 MB kullanıcıya ayrılmış durumda. Ve bu da çok iyi bir rakam açıkçası. İnternet sitelerinde kolayca gezinmemizi sağlıyor bu rakamda. Bunun yanı sıra 4 inç kapasitif TFT ekranı var. Bu ekranın ne kadar hassas olduğunu internet sitesindeyken yapmış olduğumuz testlerde görebiliyorsunuz. Ben çok iyi sonuçlar aldım. Sizlerin de bu sonuçlarını alabileceğinize inanıyorum. Gördüğünüz gibi 4.3 ekranın internet sitesinde nasıl bir performans verdiğini direkt internet sitesini açtığınızda da görebiliyorsunuz. Ki ekranı yan yatırdığınızda direkt size bir tablet deneyimi sunuyor. Sağlamlığı dikkatimizi çekiyor. Ele çok rahat oturuyor ve kullanımı çok ergonomik. Tek elle kullanılması bu noktada gayet rahat.
Cihazı çepeçevre saran bir kaplaması var, sert plastik. Bu da cihazı kısa düşürmelerde ekranın direkt darbe almasını önlüyor. Altı üstü sağ ve soldan darbe almasını. Onun yanı sıra cihazda business phone olarak söyledik cihazı ama bu noktada cihaz multimedya kalitesi de azımsanmayacak derecede yüksek. 5 megapiksel bir kamerası var. 5 megapiksel kamerası gündüz çekimlerinde oldukça kaliteli ve başarılı. Ancak gece çekimlerinde biraz yetersiz kalıyor diyebilirim. Çünkü üzerinde herhangi bir flash yok. 720p video çekiyor. Bu da oldukça muhteşem bir performans sergiliyor. Bunun yanı sıra cihazda oyun performansına baktığımızda son zamanların yeni furyası olan Angry Birds'ün en son sürümünü hiç takılmadan çalıştırdığını gördüm. Çok da rahat oynadım ve Angry Birds'ün yeni sürümü biliyorsunuz birçok objeyi aynı anda çalıştırdığı için cihaz oldukça kasıyor ve işlemciden maksimum verim almanızı sağlıyor. Örnek veriyorum, cihazı oyunu açtığınızda ki zaten bunu görebiliyorsunuz. Şöyle bir görüntüde cihazın gerek multitouch'ı gerekse oyun içerisindeki objelerin canlılığında cihazın ne kadar hızlı olabildiğini görebiliyorsunuz. Ki bu noktada ekranın dokunmatiği de çok çok iyi diyebilirim. Yani bizlere çok iyi bir ergonomi sağlıyor açıkçası. Dediğim gibi cihazımız business phone olmasının yanı sıra multimedya cihazı olarak da listelerde yer alacağına inanıyorum ben. General Mobile Planet'i diğer cihazlardan ayıran farklı bir özelliği ise cihazın 4G'yi destekleyecek donanıma sahip olması. 4G nedir? 4G, operatörün destek verdiği sürece ortalama 41 megabitlik bir bağlantıya cebinizden ulaşabilmeniz anlamına gelir. Günlük hayatta çok ekstrem durumlar olmadıkça ev ya da iş yerlerinizden ortalama 5 ya da 10 megabitlik bir bağlantıyla internet erişim sağlayabiliyorsunuz. Ancak bu rakam operatör de destek verdiği sürece General Mobile Planet'le 4 katına çıkıyor ve sizlere sınırsız bir internet keyfi sunuyor. Muadillerine oranla çok uygun fiyatta piyasaya sürecek olan General Mobile Planet akıllı cihazlar arasında ben buradayım diyor. Gerek tasarımı, gerek ele alındığında kullanıcıya verdiği kalite hissi, gerekse sağlamlığı, gerek donanımı ve yazılımın stabil çalışmasının sunduğu işlevsellik ve buna bağlı olarak da hayatı kolaylaştırmasıyla bu sektörde isminden çok fazla bahsettireceğini düşünüyoruz biz. İş dünyasında, sosyal çevrede, dijital dünyada hızlılık ve işlevsellikten hoşlanıyorsanız bence General Mobile Planet sizin için biçilmiş kaftandır. Hepinize teknolojik günler, iyi günler.